Kusura bakma beklettim biraz.
Estağfurullah. Ama yemeğin soğudu, istersen yenisini söyleyeyim.
Yok canım. Ben okuldan döndükten sonra ne soğuk yemekler yiyorum biliyor musun? Sen alışkınım, hiç önemli değil.
Pardon. Efendim Sadri. E siz halletmeyecek miydiniz o işi? Tamam, eski usulle halledin o zaman. Hı hı. Tamam, ben eve geliyorum. Hayat, çok özür dilerim. Benim acil bir işim çıktı. Hemen çıkmam gerekiyor.
E, ta- tamam canım yani acilse zaten kalktın zaten.
Ama sana söz veriyorum, bu yarım kalan yemeği en iyi şekilde telafi edeceğim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Eski usul ne ya? Eski usulle halledeceğiz.
Çekmiyor ya, çekmiyor. Ya niye kimse bizi duymuyor ya?
Gözde tamam, sakin ol ya. Yani buradan çıkmanın bir yolunu bulacağız.
Şu düştüğümüz hale bak.
Ya bak tamam. Önce ben bir kendimi anlatayım, tamam mı? Bir konuşalım. Ondan sonra ben buradan çıkmanın bir yolunu bulacağım zaten. Gözde, bak lütfen kendimi açıklamama izin ver.
Ya neyini açıklayacaksın ya? Gözümün önünde Sevda'yı öptün sen.
Tamam bak haklısın, bana çok kızgınsın. Her şeyi batırdım, saçmaladım ama ya bunları yaparken kendimde değildim ki ben. Hem bak böyle şeyler olabiliyor yani. Sen de masaların üstüne çıktın, dans ettin, internete düştün.
Ben sadece kendimi rezil ettim. Gidip birileriyle sarmaş dolaş olmadım senin gibi.
Ne bileyim Yeşim. Tam ikna olmuştum cerrahın değiştiğine. Öyle dedi. Eski usulle halledin ne demek Yeşim? Demek ki var bir iş işte. Bilmiyorum neyse ne, hadi kapatıyorum ben. Of!
Efendim Sadri. E siz halletmeyecek miydiniz o işi? Tamam, eski usulle halledin o zaman. Hı hı.
Alo Yeşim, ben dayanamıyorum, gidiyorum Cerrah'ın evine. Yok bu kurt yiyip bitirecek beni yoksa. Hadi haber vereceğim ben sana. Hadi.
Gözde. Gözde bak. Ne, ne olur beni bir dinle bak gel. Bak son zamanlarda ben bile kendimi tanıyamıyorum ya. Yaptıklarımı görünce yani bu ben değilim gerçekten.
Ne oldu, şeytan mı kaçtı içine? Ya da kafanı duvara falan mı çarptın? Ne oldu söylesene hadi.
Ya bilmiyorum Gözde, ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ama bak bildiğim bir şey var. Bizim Sevda ile aramızda hiçbir şey yok. Ben ona karşı hiçbir şey hissetmiyorum.
Yazık değil mi o kıza? Bir anlık heves için umut verdin. Sen böyle kızları kullanıp atacağın oyuncağın olarak mı görüyorsun? Ya çıkış yok mu buradan ya?
Uf, yani hala ulaşılamıyor. Nerede bu kız? Allah'ım Onur. Onur Gözde nerede biliyor musun?
Az önce Loçkolarla konuşuyordum.
Loçko. Loçko. Gözde nerede biliyor musun?
Vallahi yarım saat önce bizdeydi, sonra gitti.
Nereye gitti onu biliyor musun?
Hiçbir şey söylemedi vallahi.
Nerede bu kız?
Bariyer.
Ya bir şey söyleyeceğim. Belki gene kaçırılmıştır. <laughs> Tamam tamam kötü, kötü bir şakaydı. Sen Gözde'yi mi arıyorsun?
Evet arıyorum ama hala ulaşılamıyor. Ya ben bir de gidip kantine bakacağım.
Ne olacak şimdi böyle? Buradan çıkamazsak ne olacak?
Ya Gözde abartma. Alt tarafı okulun kazan dairesindeyiz. Yani ne olabilir ki en fazla? Elbet biri gelir.
Ben bir şey olmasından korkmuyorum ki. Ben eve gidemezsem, akşam ablam beni bulamazsa ne düşünecek? Daha yeni birileri tarafından kaçırıldım ben. Aklını oynatıyordu kadın. Şimdi bana ulaşamayacak, işte göremeyecek beni. Sonra kafayı yiyecek, yine saçma sapan şeyler düşünmeye başlayacak.
Olmuyor ya. Olmuyor işte, olmuyor.
Ne oldu? Haber yok mu Gözde'den?
Yok, ne kantinde ne tuvalette, hiçbir yerde yok.
Arkadaşlar bu kadar kasmayın ya. Eve gitmiştir.
Ya onu ben de düşündüm. Ama benim böyle hiç içime sinmeyecek. Ben gidip bakacağım.
Tamam ben de seninle geleyim.
Haber ver. Haber verin.
Haber verin.
Haber verin.
Burak da mı açmıyor?
Yok yani bunu da düşündüm. Onu da aradım ama ona da ulaşılamıyor.
İkisinden de haber yok yani.
Aynen öyle. O yüzden panik oldum ben de.
Tamam dur dur. Belki tesadüftür. Ben şu motoru alayım beraber çıkalım.
Hayat! Sadri.
Allah! Allah'ım o ne? Ah! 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 Yapma! Yapma şimdi yapma ne olur yapma. Ah! Allah'ım!
Alo?
Alo Yeşim.
Ay çok merak ettim. Ne yaptın? Öğrenebildin mi bir şey?
Ya hiç sorma başıma geleni. Bir adamın birini kargo tulumba arabanın bagajına attılar. Cerrah da yanlarındaydı.
Ay ne diyorsun ya? Adamı şey mi yapmışlar yani?
Ne bileyim Yeşim, adam ölü müydü, baygın mıydı? Bilmiyorum, herhalde yolcu niyetine koymadılar adamı bagaja. Ay benim başıma ne geldi kızım ya?
Tamam tamam dur sakin ol. Bana bak, Cerrah görmedi değil mi seni? Hemen uzaklaş oradan hemen.
Gördü artık, gördü, çok geç. Gördü. Hadi al işte ya, adamları peşimde Yeşim.
Ay sakin ol. Canım Cerrah da sana bir şey yapacak değil ya. Ay gerçi böyle adamlar da arkalarında şahit bırakmazlar.
Ay ne diyorsun ya? Çok iyi moral oluyorsun bana şu an.
Tamam hayat hadi bas gaza bas gaza.
Daha ne kadar basabilirim sence? Altımdaki araba dünyanın en yavaş hayvanının ismini almış bir araç. Kaç yapabilirim sence en fazla? Ay vallahi yakalayacaklar beni. Ah. Al vallahi bak, al solladı beni. Al solladı ah ah. Ah solladı ah. Duruyorlar önümde Yeşim.
Ya hayat sen böyle bir durumda beni niye arıyorsun ya? Manyak mısın kızım sen?
Hay Allah.
Hocam lütfen dışarı çıkar mısınız?
Efendim Sadri, duymadım.
Hocam sizi dışarı alabilir miyim lütfen?
Niçin? Sadri bak çok işim var. Daha gideceğim eve, on B'nin sınav kağıtlarını okuyacağım. Bir sürü tonla işim var. Tutma beni hadi.
Hocam lütfen.
Ay Sadri bak.
Telefonunuzu da rica ediyorum.
Ya telefonumu ne yapacaksın?
Hocam lütfen telefonunuzu da alın. Hadi.
Bak C- C- Sadri. Bak. Bak Cerrah gerçekten beni beni üzecek bir şey yaparsanız. Neredeyiz biz?
Bir daha arayayım şunu ya. Ne yaptı acaba?
Aradığınız kişiye şu an
Aa, nasıl kapalı ya? Ay, az önce çalıyordu. Ay vallahi kapalı.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ay, ne oldu acaba ya?
Gözde.
Gözde!
Gözde. Gözde.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Evde yok.
İkisini de aradım, hala ulaşılmıyor.
Ya nerede bu kız? Çıldıracağım.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Yok vallahi ben dayanamıyorum. Polisi arayacağım.
Yeşim Hanım.
Evet.
Sadri! Sadri nereye götürüyorsunuz beni? Sadri bir şey söyle, Sadri bir cevap ver bana ya. Bak yemin ediyorum arkadaşımın haberi var benim peşimde olduğunuzda. Eğer benden haber alamazsa polise gider, haberiniz olsun.
Biz onu da hallediyoruz.
Ne? Nasıl hallediyorsunuz? Yeşim!
Ben böyle bir adam değilim Gözde. Hayatım boyunca hayal ettiğim transferi gerçekleştirdim. Önceleri okuldan antrenmana, antrenmandan eve, geceleri de çalışmaya giderdim. Yani bırak istediğim ayakkabıyı almayı, bazen eve yiyecek getirecek param bile olmazdı. Ya, tamam yani başkaları için çok para olmayabilir ama benim için çok paraydı. Daha önce o kadar parayı bir arada görmemiştim. İşte o para elime geçince O para elime geçince sanki dünyalar benim oldu. Her şey o kadar kolay gözükmeye başladı ki gözüme. Sanki her şeyi elde edebilecek gibiydim. Tamam. Belki zengin olmadım. Ama zenginliğin kafasını yaşadım. Gücünü paradan alınca sanki hiçbir şey bana zarar veremezmiş gibi geldi. İşte bana çelmeyi takan da buydu. Peş peşe hatalar yapmaya başladım. Arkadaşlarıma yanlış yaptım. Onları kırdım, üzdüm. İşte bana olanlar bu.
Ya Sadri ne demek hallediyoruz? Bana bir söyler misin? Bak arkadaşıma bir şey yapmayın ne olur. Kızın hiçbir suçu kabahati yok. Benim de suçum kabahatim var. Ben de günahsızım. İnsan güpegündüz elleri gözleri bağlanıp kaçırılır mı? Hiç mi Allah korkunuz yok sizin? Gerçi nasıl olsun gündüz gözüyle adamı karga tulumba soktunuz bagaja. Tamam vallahi bak kimseye söylemeyeceğim Sadri. Gerçekten gördüklerimin hiçbirini kimseye söylemeyeceğim. Ne olur bırakın beni, yalvarıyorum. Bak, bak bu yanlıştan dönebilirsin. Bak yanlış yapıyorsun kardeşim. Ben sana destek de olurum. İnan bana destek olurum sana. Ya dön bu yanlıştan, hayatını bitirirsin. Yapma ne olur. Şurada bir yol kenarında bırakıverin ne olur beni, kurban olayım. Bak Sadri benim bir kardeşim var, bir kız kardeşim var. Benden başka kimsesi yok. Ne olur kurban olayım, bırakın beni ya.
Yapacak bir şey yok. Ben emirleri uygularım.
Ay! Emir. Emir de ya, Emir de. Emir ne?
Abi bu kız nereye kaybolmuş olabilir ya?
Burak Gözde'nin başını belaya sokmuştur yine.
Şu an suçlu aramanın, Burak'ı atarlamanın bize bir faydası yok Koray.
Evet, bir an evvel gidip Gözde'yi aramamız lazım.
Arkadaşlar Burak Gözde'nin peşinde dolanıp duruyordu. Belki de konuşmaya ikna etmiştir. Hatta romantik bir yemeğe gitmişlerdir, telefonlar kapanmıştır, sessizlik olmuştur.
Abi aynen, hemen drama queen'e bağlamayın. Bahse varım. Üç vakte kadar birlikte çıkıp gelecekler. Var mısınız?
Ya siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Ha? Bu çocuk Gözde'yle beraber olmaya başladıktan sonra Gözde'nin başına gelmeyen kalmadı be. Ben sizin gibi kendimi boş laflara avutamam. Gidip Gözde'yi arayacağım ve bulacağım. Ha, bu arada demedi demeyin. Bu işin altında kesin bir iş var.
Burak burada bir koku var.
Böyle bir geniz yakıyor gibi değil mi?
Ya bu, böyle gaz kokusu gibi. Ya nereden geliyor bu koku ya?
Bayağı geniz yakıyor la yani. Bayağı gaz kokusu yani.
Ya nereden geliyor bu koku?
Sakin ol, tamam mı? Gel Gözde. Yardım edin! İmdat!
Arkadaşlar Koray bir konuda haklı. Yani böyle elimiz kolumuz bağlı duramayız. Gidip Gözde'yi aramamız lazım.
Evet abi. Dağılalım ve gidebilecekleri her yere bakalım. De haydi.
Ya bu ne ya? Her hafta biri kayboluyor. Resmen arama kurtarma timi olduk. Neyse eğer kızı bulursanız telefona mesaj atın tamam mı?
Tamam.
Aynen. Hadi, Hadi görüşürüz.
Bye. Bye bye.
Bye.
Yürü lan.
Sadri! Sadri! Nereye geldik biz? Sadri!
Kafanıza dikkat edin.
Sadri! Sadri ne olur bak Allah aşkına ya nereye getirdiniz beni? Bak ne yol yakınken dön ne olur lütfen Sadri yapma. Ya nereye geldik?
Misiniz buraya?
Burak ölecek.
Korkma Gözde. Korkma.
Sadri Allah aşkına ne olur niye getirdiniz beni buraya? Sadri korkuyorum ya, yeter.
Sabredin, az kaldı.
Sadri! Cerrah nerede ne olur niye getirdiniz beni buraya?
Şöyle durun.
Sadri! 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 Sad Sadri! Cerrah! Kimse yok mu?
Hayat.
Ha?